Yeni deneyim merkezi.
Doğaçlama başlayınca da insan nasıl başladığını unutuyor.
Derim sana, <laughs> diğeri gibi olmaz.
Yeni açılan Redon Deneyim Merkezimizle ilgili ilk resmi YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Enes bana güzel sorular hazırlamış diye tahmin ediyorum. Ay, heyecanla bekliyorum. Bakalım video nasıl ilerleyecek.
Biraz zor sorular hazırladım ama cevap vereceğinizi umuyorum.
Teşekkür ediyorum. Zaten hep zor sorular hazırlarsınız diye tahmin ediyorum.
Tabii.
Geçmişte de gördük örneklerini.
Öncelikle soralım o zaman, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben deyim. Hazırsan başlıyorum sorularıma.
Lütfen, hazırım.
O zaman ilk sorumuz Redon Deneyim Merkezi ile alakalı. Yani ismi nereden geliyor bu deneyim merkezinin?
Evet. İsmi nereden geliyor? İsmi benim şahsen de çok sevdiğim bir isim.
Hı hı.
Biz bu deneyim kelimesini, experience kelimesini aslında hani birçok platformda kullanmak için gayret ediyoruz. Biz sadece hani dijital diş hekimliği ile ilgili ya da CAD/CAM sistemleri ile ilgili bir çözüm sunmuyoruz. Aynı zamanda insanların hafızasında yer edecek bir deneyim de sunuyoruz. Dolayısıyla hani bizim deneyim ekibimiz var, deneyim merkezimiz var. Aynı zamanda bir motto olarak logomuzda da sıklıkça kullandığımız bir The Dental Experience mottomuz var.
Hı hı.
O yüzden biz bu kelimeyi çok seviyoruz ve deneyim adı altında hani kullanıcılarımızda da böyle hafızalarında yer edecek bir anı kalsın istiyoruz açıkçası.
Anladım, çok güzel. Peki o zaman hemen ikinci sorumu sorayım konuyla alakalı.
Evet.
Bu deneyim merkezinde bizi neler bekliyor? Ne amaçla kuruldu bu deneyim merkezi?
Aslında bir ihtiyaç sebebiyle kuruldu. Sektörde çok fazla hani eğitim hizmeti veren akademiler var ve ben çok takdir ediyorum. Çok da iyi işler yapılıyor. Fakat hani hem Redon'un hem de sektörün de böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu biz farkındaydık zaten. Deneyim merkezini kurmak bu arada 2 yılımızı aldı. Hani bugün karar verilip yarın kurulmuş bir yer değil aslında. Hani üzerine gerçekten en ince ayrıntısına kadar düşündüğümüz, hani gerçekten mükemmeli kesinlikle aceleye gelmedi.
Aceleye gelmiş bir iş değil yani.
Hani orada mükemmeli yakalamaya çalıştık. Elimizden geleni de yaptık. Hani buradaki ana amaç dijital diş hekimliği ile alakalı hani bir deneyim sunmak ve teknolojiyi yerinde deneyimleyerek kişilere öğretmek amacı güdüyor diyebilirim.
Anladım, çok güzel. Peki ziyaretçilerimiz bu merkezde Redon cihazlarını birebir olarak deneyimleyebiliyor mu?
Tabii deneyimleyebiliyor. Burası bir eğitim merkezi olmasının yanı sıra aynı zamanda bir showroom özelliğinde de. Hani showroomumuz da burada mevcut ve bütün cihazlarımız var. Redon cihazı kullansın, kullanmasın bütün sektör çalışanlarını aslında deneyim merkezinde de davet etmek istiyoruz. Burada gelip cihazları görebilir, kullanabilir.
Hı hı.
Deneyim ekibimiz tarafından hani bilgilendirilebilirler.
Aslında siz benim bir sonraki sorumu da cevaplamış oldunuz. Yani bu deneyim merkezi sadece Redon kullanıcılarına açık değil, aynı zamanda tüm ziyaretçilere de açık.
Evet, evet. Tüm sektörü buraya davet etmek istiyoruz açıkçası.
Evet.
Peki sadece burada Redon çalışanları tarafından mı eğitimler düzenlenecek yoksa diğer eğitmenlerden, dıştan katılan eğitmenlerden de ziyaretçiler eğitim alabilecek mi?
Evet, bu da güzel bir soru. Bizim ekibimiz tabii ki iç eğitimleri düzenleyecek aslında burada. Hani bizim zaten şu an bir eğitim kurgumuz var mevcutta kullanıcılarımız için.
Hı
O eğitimler burada bizim çalışanlarımız tarafından verilmeye devam edilecek. Ama buradaki dijital diş hekimliği eğitimlerini bir iş akışı gibi düşünebiliriz. Yani sadece CAD-CAM üretim süreçleri gibi düşünmek burada çok doğru değil. Örneğin dijital diş hekimliğinin ilk başladığı alan belki hani 3D görüntüleme sistemleri, hani radyoloji eğitimi de burada verilebilir aslında.
hı.
Dolayısıyla tabii ki işin uzmanlarından destek almak bu süreçte zorundayız. Destek almayı da çok istiyoruz.
Hı hı.
Sadece kendi çalışanlarımız değil, elbette profesyonel sektör çalışanlarından bu konuda destek alacağız.
Anladım. Yani birçok farklı alana hitap edecek buradaki çalışmalar.
Birçok farklı alanda dijital diş hekimliği ile ilgili aslında birçok konunun yer aldığı eğitimler burada düzenlenecek. Üretimden işte yazılıma, 3D görüntülemeden taramaya vesaire.
Hı hı.
Tabii ki sağlık profesyonellerinin burada eğitimlerini göreceğiz yakın bir gelecekte.
Siz şimdi böyle bahsedince ziyaretçimizin aklına tabii başka bir soru daha geliyor. Bu eğitimler ücretli mi olacak, ücretsiz mi olacak?
Herkesin merak ettiği bir soru. Ben de bir yere eğitimime gitsem herhalde derim ki ücreti ne kadar ya da ücretli olacak mı olmayacak mı?
Evet. Hı, evet.
Şöyle aslında eğitimin içeriğine göre değişecek bu sorunun cevabı.
Hı hı. Ama umarım biz ücretsiz eğitimleri daha çok görürüz.
Elimizden geleni yapacağız tabii ki onun için.
Evet, teşekkür ederiz bu yaklaşımınız için de.
Mutlaka elimizden geleni yapacağız. Bazı eğitimler ücretli, bazıları ücretsiz olacak.
Hı
Örnek veriyorum, bir Exocad ajandası oluşturulacak burada. Hani Exocad eğitimlerini direkt bu merkezden alabileceksiniz.
hı.
Bu eğitimin bir ücreti olacak. Ama hani aslında ajanda açıklandıktan sonra bu soruya daha net cevap verebilirim. Şu an şey olarak bazıları ücretli, bazıları ücretsiz olacak şekliyle bu soruya cevap verebilirim.
Hı. Peki katılımcılar bu eğitimlerin sonunda bir sertifika alacak mı? Bu eğitimleri nereden takip edecekler, nasıl takip edecekler?
Şöyle, web sitemizde bir ajanda yayınlanacak ama aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızı takip ederek de bu eğitimlerin bilgisine, içeriğine, tarihlerine, işte konuşmacı bilgisine ulaşabilirler.
Hı hı.
Sertifika ve belgelendirme konusu da yine eğitimin içeriğine göre değişecektir. Örneğin bir yazılım eğitimi için sertifika alabilirken, örneğin bir workshop için eğitimin içeriğine ve eğitmene bağlı olarak belgelendirme elbette gerçekleşecektir. Onun da şu an sadece eğitim başlığı ve içeriğine göre cevap verebilirim. Yani yine bizi sosyal medya ve web sitesinden takip ederse katılımcılar bu soruları eğitim başlığı bazlı daha net cevaplayabiliriz.
Anladım, çok güzel. Peki bir diğer soru. Katılımcılar bu deneyim merkezini nerede bulacak, nasıl gelecekler? Yeriniz nerede?
Çok kolay bir yeri var.
Hı hı.
Herkes görmüştür bence bu binayı. Bizim markamızla da aslında çok özdeşleşmiş bir rengi var. O yüzden ben binayı özellikle çok seviyorum.
Evet.
E5 üzerinde İstanbul Kartal ilçesinde E5 üzerinde Kadıköy'e giderken sol tarafta herkes görmüştür. Kırmızı büyük bir bina var. O kırmızı binada Lafisan İş Merkezi'nde Redon Eğitim Deneyim Merkezi'ni bulabilirsiniz.
Evet, bir de metronun yanında bulunuyor. Ben bu sabah gelirken metro ile gelmeyi tercih ettim.
Evet, Soğanlık Metro İstasyonu'nun çıkışında Lafisan İş Merkezi'nde Redon Deneyim Merkezimizi bulabilirsiniz.
Soğan. Evet. Peki bu deneyim merkezini acaba ilerleyen dönemlerde daha farklı şehirlerde, hatta Redon birçok ülkeye hitap ediyor. Geniş bir ağ var.
Evet.
Birçok ülkede de, farklı ülkelerde de görebilir miyiz?
Şöyle görmeyi biz de istiyoruz. Sadece kısa vadede böyle bir planımız yok ama orta vadede evet. Şu an İstanbul metropol bir şehir. Ulaşımı daha kolay. Hani birçok kişinin buraya rahatlıkla gelebileceğini düşündüğümüz için şu an ilk etapta İstanbul'da konumlandırdık. Gelecekte tabii ki hani Türkiye'nin başka bir şehrinde de olabilir ama hani bizim şu an 30'un üzerinde bayimiz var ve bunların birçoğu hani %90'ı diyebilirim. Türkiye dışında işte Avrupa'da, Amerika'da işte gibi.
Evet. Brezilya'da.
O yüzden tabii ki farklı bir lokasyonda biz de böyle bu şekilde bir deneyim merkezi açmayı çok isteriz. Orta vadeli planlarımız da mevcut.
Anladım. Açıkçası benim bugün size soracağım sorular bunlar. Umarım çok zorlamamışımdır sizi.
Hiç zorlamadı.
<laughs>
Aslında hoşuma da gitti. Daha soru olsa şu an cevaplardım. <laughs>
Vallahi evet. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim.
Öyle yapalım. Aslında videoyu o zaman şöyle kapatalım.
Ziyaretçilerimizin... Hı hı.
Sözünü kestim.
Estağfurullah, buyurun siz.
Aslında şöyle, bu bize çok şu an ilk etapta en sık sorulan sorular da diye tahmin ediyorum. Değil mi?
Evet, evet.
Size en sık gelen sorular. Farklı sorular varsa ki mutlaka oluşacaktır. Bu videonun altına yorum olarak yapıldığı takdirde bir sonraki videoda neden olmasın bunlara da cevap vermek isteriz, bu sorulara da, yeni sorulara.
Tabii.
Buraya davet etmek isteriz tüm sektör çalışanlarını, çay kahve içeriz beraber. Göstermeyi çok istiyoruz burayı, hani beraber gezeriz. Öneriler varsa almayı çok isteriz. Hani her türlü yoruma da açığız aslına bakarsınız. Yani gelişime yönelik her şeye çok açığız. O yüzden herkese davet etmek istiyoruz Redon Deneyim Merkezi'ne.
Evet, o zaman bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Enes sana da soruların için ve bu proje için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Her zaman.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.